Herkese merhaba. Bugün de enerji temizliği ile ilgili konuşmak istiyorum. Daha önce de sosyal medya hesaplarımdan, web sitemden çok kez bununla ilgili paylaşım yaptım. Yani bulunduğumuz mekanları, yani evimizi, bahçemizi, ofisimizi temizlemek veya başkalarının olumsuz enerji alanlarından, hastalıklardan kendimizi korumak için neler yapabiliriz diye paylaşımlarda bulunmuştum. Çok rağbet gören paylaşımlar bunlar. Çok ilgi alıyor. Çünkü basit bir yöntem. Niye? İşte siz bir şey yapmıyorsunuz. Tek yapacağınız suya işte tuz koymak, sirke koymak, ondan sonra evinizin belirli köşelerine bunları koymak veya bir koruma kalkanı oluşturup, bir ışık kalkanı oluşturup kendiniz onun içine girmek ve korunmak. Ama bunlar yeterli değil. Asıl bizim kendi iç enerji alanımız nasıl? Kendi enerjimiz iyi değilse, düşükse, yani kaba ve ağırsa düşük demektir. İstediğiniz kadar etrafı temizleyin. Ondan azıcık etkilenirsiniz olumlu yönde. Asıl kendi içsel enerji alanımızı temiz tutmamız ve temizlememiz önemli. Nasıl temizleriz bunu? Bir, olumlu düşüneceğiz. Kin, öfke, üzüntü, acı gibi duygulardan uzaklaşacağız. Ama bu duyguları yaşamayacağız anlamına gelmez. Bunları dönüştüreceğiz, bunlardan ayrışacağız. Ve daha çok şükran, minnet, şefkat, sevgi gibi duyguları hissedeceğiz. Çünkü duygular titreşimdir, kuvvetli titreşimlerdir. O zaman içsel alanımız daha temiz olur, daha hafif ve daha yüksek frekanslı olur. O zaman da alt frekanstaki kişilerle, hastalıklarla, olaylarla çok fazla karşılaşmamaya başlarız. Çünkü herkes kendi frekansına uygun şeylerle karşılaşıyor. Bu iç alanımızı temizlemek için başka ne yapabiliriz? Biliyorsunuz hani WhatsApp grubuna katılanlar bilirler, orada bir su deneyimiz var. Doktor Emoto'nun suya konuşmalarla nasıl frekanslarımızı yüklediğimiz, onun nasıl da frekans ayarlarıyla oynayabildiğimizi gösteren deneyleri vardı bize ve biz bunu kendimiz yapmıştık. İşte biz o kötü kötü konuşursak, kötü düşünürsek, olumsuz duygular içine girersek kendi iç suyumuzu da kirletiyoruz. O zaman sevgi, şefkat, minnet duyguları, güzel pozitif heyecanlar, aşk, sevgi, bunları ne kadar çok hissedersek o kadar çok içimizdeki frekans temizlenmiş oluyor.
O yüzden güzel güzel konuşarak dokunduğumuz bir suyu içmek veya herhangi bir şeyi, bu çay da olabilir, yemeden önce bir şeylere teşekkür etmek, şükretmek. Ama bunu sadece zihin seviyesinde değil, bakın kalpten yapabilmek çok önemli. Çünkü kalpten çıkan titreşim çok daha kuvvetlidir. Buradan zihninizden güzel bir cümle söylüyorsunuz belki ama hisleriniz öyle değilse o hisleriniz kazanacak. Yani frekansınız ona göre uyumlanacak. O yüzden bu dışarısını temizlemekle ilgilendiğiniz kadar, hatta ondan daha fazla lütfen içinizi temizlemeye, temiz tutmaya özen gösterin. Bunun için diğer yollardan bir tanesi de çakralarınızı dengelemek, yoga yapmak, meditasyon yapmak, meditasyon yapmayı öğrenmek. Takipçilerim bilirler, sık sık bununla ilgili ücretsiz meditasyon öğrenme dersleri de veriyorum. Ama tabii ki devamını sizin getirmeniz gerekiyor. Pratik, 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 pratik. İşte meditasyon yaptığınızda da içsel enerjinizi müthiş derecede temizliyorsunuz. Evet, bugünlük de bu kadar. Lütfen olumlu düşünmeyi öğrenin. İyi hissetmeyi öğrenin. Küçük küçük videolarla size yardımcı olmaya çalışıyorum. Grup koçluklarımız, eğitimlerimiz var. Orada daha da derinleşebiliyoruz. Ya da özel seanslarla daha hızlı gidebiliyoruz. Hangisi size uyuyorsa ona katılın. Lütfen kendinize emek verin ve enerjinizi hafif, güzel, yüksek tutun ki hayatınız da güzel olsun. Siz ne kadar çok iyi olursanız, hafif, güzel bir frekansta olursanız dünyaya da öyle ışık yayacaksınız. O yüzden kendiniz için yaptığınız her şey aynı zamanda dünyamız, mavi gezegenimiz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.